İnsan haklarına saygı, barış içinde birlikte yaşama ve anlaşma kavramlarını benimsemiş, araştırma, geliştirme ve sorun çözme yöntemlerini öğrenmiş, yenilikçilik ve artı değer yaratma yeteneği gelişmiş, anayasal düzen içinde yaşama ve demokratik cumhuriyeti korumanın erdem ve faydalarını öğrenmiş, Atatürk ilkelerine bağlı yurttaşlar toplumunun oluşturulabilmesi için Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı her kademe ve türdeki eğitim kurumlarında verilen eğitim öğretimin, toplumun ve kişilerin ekonomik, sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını karşılayacak nitelik ve niceliğe ulaşmasını sağlamak amacıyla kurulmuş olan ve tam kırk yıldır Milli Eğitim camiasının parlayan yıldızı olan Milli Eğitim Vakfı'nın kuruluş yıl dönümü kutlama törenine hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. M E V Koleji Özel Basınköy İlkokulu ve Ortaokulu Müdürü Sayın Savaş Özdemir'i günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz. Bugün Milli Eğitim Vakfı'nın kuruluşunun kırkıncı yıl dönümünü hep birlikte büyük bir coşkuyla kutluyoruz.
Türk milleti vakıf medeniyeti olması hasebiyle bu konuda söz söyleyebilecek belki de dünyadaki en seçkin milletlerden biridir. Tarihimize baktığımız zaman Orhun yazıtlarından itibaren Türk milletinde sosyal devlet anlayışı, yardımlaşma, fedakarlık gibi kavramların devlet eliyle ve millet desteğiyle şekillenmiş olduğunu göreceğiz. Bilge Kağan'ın Orhun yazıtlarında dediği gibi aç halkı doyurdum, az milleti çoğalttım. Sonrasında Türk devletlerine sırasıyla baktığımız zaman en büyük örneklerini Selçuklu Devleti'nde, Anadolu Selçuklularında ve Osmanlı'da imarethaneler, şifahaneler, medreseler, külliyeler, hastaneler, kervansaraylar, tabipler ve birçok alanda vakıflar eliyle devletin ve milletin desteklendiğini göreceğiz. Bu faaliyetlerle birlikte vakıf kelimesi üzerinden de bunu anlamlandıralım isterim. Vakıf kelime anlamı itibariyle bırakmak, terk etmek demektir. İnsanlar sahip oldukları maddi zenginlikleri hiçbir menfaat karşılık beklemeksizin, hiç tanımadıkları, bilmedikleri, dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin farklı insanlar için Allah rızası adına ve insanlık adına terk ettikleri ve hizmetine sundukları bir teşekküldür. İşte bu doğrultuda vakıf medeniyeti olan Türk milleti, Cumhuriyet'le birlikte bu kültürünü de tarihiyle birlikte yaşatmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Cumhuriyet'le birlikte Türk eğitim sistemine destek olmak amacıyla Milli Eğitim Vakfı kurulmuş ve Türk eğitim sistemi içerisinde bugüne kadar onlarca öğrenciye burs imkanı sağlayarak, eğitim imkanı sağlayarak ve yüzlerce okul yaptırarak destek olmuştur. Vakfımızın kırkıncı kuruluş yıl dönümü tekrardan kutlu olsun.
İlkokul ve Ortaokul Müdürümüz Sayın Savaş Özdemir'e konuşmalarından ötürü teşekkür ederiz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere M E V Koleji Özel Basınköy Okulları Koordinatör Müdürü Sayın Yakup Erdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz, sevgili gençler, sevgili çocuklar. Bugün on dokuz Şubat. Bundan tam kırk yıl önce insanımızın eğitimini kendisine dert edinmiş bir grup güzel insan, ülkelerin kaderi eğitimle çizilir anlayışıyla on dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen bir tarihinde vakfımızın kuruluşunu gerçekleştirmiştir. Sevgili gençler, bizim bu topraklar üzerine kurduğumuz ve tüm dünyaya örnek teşkil eden kadim bir medeniyetimiz vardır.
Milletler ve medeniyetler ağaç gibidir. Kökleriyle yaşarlar. O köklerden birisi de vakıf medeniyetidir. Vakıf medeniyeti kendisini insanlığa vakfetmek, insanlığın yararına çaba sarf etmek için bir araya gelen kurum ve kuruluşlardır. Bizi birbirimize bağlayan sevgi, kardeşlik, merhamet gibi duygular vakıfta hayat bulur, güçlenir. Sevgili gençler, ülkemizin dört bir yanında Milli Eğitim Vakfımızın imzası vardır. Atatürk'ün eğitimde feda edilecek bir tek fert bile yoktur sözünden hareketle vakfımız bugüne kadar yüz kırk bir okul yaptırmış ve devlete bağışlamıştır. Buna, bunun yanında üç yüz öğretmen evi, yedi öğrenci yurdunu da yaparak toplumun hizmetine sunmuştur. Halen otuz bine yakın öğrenci eğitim bursunu vakfımızdan almaya devam etmektedir. Bireylerin sosyal, kültürel, akademik, sportif çalışmaları ve çabalarını geliştiren tek şeyin eğitim olduğuna inanan vakfımız, kar amacı gütmeden diğer özel okullara örnek, model olacak bir yapıyı, yani Milli Eğitim Vakfı Koleji özel okullarını kurmuştur. Vakfımız eğitim hizmetinde öğrencilerimizin memleket, millet, devlet ve bayrak ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olarak yetişmelerini amaç edinmektedir. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, vakfımıza maddi, manevi desteklerini, bağışlarını yapan bağışçılarımıza, velilerimize, siz bu okulda okuyan sevgili öğrencilerimize, sizleri hayata hazırlayan kıymetli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Vakfımızın kırkıncı kuruluş yıl dönümünde ebediyete intikal etmiş vakıf yöneticilerimizi, bağışçılarımızı rahmetle anıyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Vakfımızın kırkıncı kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.
Koordinatör Müdürümüz Sayın Yakup Erdoğan'a konuşmalarından ötürü teşekkür ederiz. yüzüncü yılına yaklaşan bir cumhuriyetin kırkıncı yılını kutlayan bir eğitim kurumu olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Milli Eğitim Vakfı tanıtım filmini birlikte izliyoruz.
on dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen bir'de vatan topraklarına sevgiyle ekilen bir tohum olan Milli Eğitim Vakfı, o günden bu yana binlerce hayırsever bağışçısının ve Türk milletinin sonsuz desteğiyle gelişip büyüyerek, gücünü Türkiye Cumhuriyeti'ne sımsıkı bağlı köklerinden alan dev bir eğitim çınarı oldu. Ülkemizin önde gelen akademisyenleri, devlet ve iş adamlarının yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, TÜBİTAK ve YÖK gibi önemli kurumları da bu büyük ve önemli eğitim oluşumunun kurucuları arasında gururla yer aldı. otuz bine yakın ihtiyaç sahibi başarılı öğrenciye verdiği karşılıksız bursla umut olan, bin yedi yüz doksan dokuz öğrenciyi tüm masraflarını karşılayarak yatılı okutan ve okutmaya devam eden, yurdun dört bir köşesinde yaptırdığı yüz otuz üç okul, yedi öğrenci yurdu, yedi öğretmen evinin yanı sıra yapım, donatım ve onarımına katkı sağladığı üç yüz doksan yedi öğretmen eviyle vatan topraklarına kök salan Milli Eğitim Vakfı, gücünü bu toprağın insanından, sizlerden almaya devam ediyor. Hiçbir ayrım gözetmeksizin, her bireyi okula ve sürdürülebilir eğitime kavuşturmayı hedef edinen Milli Eğitim Vakfı, bütün bu hizmetlerinin yanı sıra binlerce derslik ve laboratuvarı çağdaş eğitim imkanlarıyla donattı, iki yüz binden fazla araştırma kitabını, on binlerce şanlı Türk bayrağını ve yüzlerce Atatürk büstünü, başta Doğu ve Güneydoğu'daki illerimiz olmak üzere yurdun dört bir yanındaki okullarımıza dağıttı. Avrupa Birliği Eğitim Vakfı gibi saygın kuruluşlarla işbirliği içinde ulusal ve uluslararası eğitim etkinliklerine destek verdi, öğrencilere ve milli eğitim mensuplarına sağlık yardımlarında bulundu ve hayırsever yurttaşlarımızın destekleriyle milli eğitimimize bir milyar Türk lirasının üzerinde katkı sağladı. Kurulduğu günden bu yana, bu vatanın tüm evlatlarının aldığı eğitimin niteliğini ve niceliğini yükseltmek amacıyla çalışmalar yapan Milli Eğitim Vakfı, serebral palsili, beyin felçli çocuklarımızın eğitimi için gerekli tüm fiziki imkanlara sahip, Türkiye'nin ilk ve tek okulu olan M E V Gökkuşağı Okulları'nın yapımını sağladı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından M E V Gökkuşağı Okullarından mezun olan serebral palsili çocuklarımızın meslek edinmesi amacıyla yapımına başlanan meslek lisesinin ise en büyük destekçilerinden biri olmaya devam ediyor.
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
En acılı günlerde de halkımızın ve eğitim camiasının yanında olmayı görev bilen vakfımız, Marmara, Erzurum, Kars, Bingöl ve Van depremlerinde vatandaşlarımıza yardım elini ilk uzatan kurumların arasında yer aldı. Vakfımız bütün bu hizmetlerinin yanı sıra, ülkemizdeki özel okulculuk anlayışına kalite ve nitelikte örnek olmak amacıyla bin dokuz yüz doksan bir yılında M E V Koleji Özel Okullarını kurdu. Ankara, İzmir, İstanbul Basınköy ve Büyükçekmece kampüslerinde okul öncesi, ilkokul, ortaokul, Anadolu ve Fen Lisesi kademelerinde her yıl beş bin öğrenciyi nitelikte ve kalitede öncü eğitimle buluşturan vakfımız, bünyesindeki özel okullarda şehit ve gazi çocuklarımızı tam burslu okutarak önemli bir sorumluluğu da yerine getiriyor.
Milli Eğitim Vakfı çocuklarımı M E V kolejlerinde tüm masraflarını karşılayarak okuttu. Eğitimde fırsat eşitliği yaratan Milli Eğitim Vakfı'na sonsuz teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı bir gazi ailesi olarak sunuyoruz.
E, Milli Eğitim Vakfı Koleji'nden gerçekten çok mutlu kaldık. E, aynı zamanda eşimin e, şehit olması, şehit oğlu olmasıyla Milli Eğitim Vakfı Koleji'nin e, burslu okuma imkanı sağlaması bizim için çok önemliydi.
Ayrıca vakfımız, Kanada Eğitim Bakanlığı'yla iki bin on beş yılının Kasım ayında imzaladığı Eğitim ve Öğrenci Değişimi Protokolüyle M E V Koleji öğrencilerine Kanada'da aylık ve yıllık değişim programlarına katılabilme, lisans eğitimlerini bu ülkede tamamlamak isterlerse, üniversiteye giriş ve devlet burslarından bu ülkenin vatandaşları gibi yararlanabilme imkanı da sunuyor. Büyük Önder Atatürk'ün eğitimde feda edilecek tek bir fert dahi yoktur ilkesini hedef kabul eden vakfımız, günümüzde binlerce çocuğumuza ve Soma maden şehitlerinin çocuklarına burs vermeye, yüzlerce çocuğumuzu tüm masraflarını karşılayarak yatılı okutmaya, emekli öğretmenlerimiz için Yaşasın Öğretmenim Yaşam Evleri projesini yürütmeye, okullar, yurtlar, öğretmen evleri yaptırmaya ve milli eğitimimize destek olmaya tüm gücüyle devam ediyor. Cumhurbaşkanlarımız, başbakanlarımız, bakanlarımız ve valilerimiz tarafından altın madalyalar, takdir ve onur belgeleriyle ödüllendirilen, Başbakanlık Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından iki kez yılın vakfı seçilen Milli Eğitim Vakfı, kurulduğu günden bu yana ülkemizin en güvenilir sivil toplum kuruluşları arasında yer alıyor.
Milli Eğitim Vakfı'nı niye seçtim? Efendim, ülkemizin geleceğinin ancak eğitimle olacağına inanıyorum. E, doğru bir eğitimle olacağına inanıyorum.
Son birkaç senedir M E V aracılığıyla başarılı ama ihtiyaç sahibi bir kızımıza burs veriyorum. Bu sayede hem babamın adına iyi güzel bir şeyler yapabiliyor olmak, hem de bir çocuğun geleceğine naçizane bir katkıda bulunabiliyor olmak beni çok mutlu ediyor. Bu olanağı bana sağlayan M E V'e çok çok teşekkür ederim.
Bu toprakların geleceğine, çocuklarımızın eğitimine bizler kadar önem veren siz değerli hayırseverlerimizin her desteği, ihtiyaç sahibi başarılı çocuklarımızın iyi insan, iyi yurttaş ve ülkemize hizmet için yarışan iyi üreticiler olarak yetiştirilmeleri adına çok büyük anlam taşıyor. Sizi de yapımını üstlendiği okul sayısını yüz kırkın üzerine çıkarmayı hedefleyen Milli Eğitim Vakfı'na destek olmaya, nakdi, ayni veya gayrimenkul bağışlarınızla adınızı taşıyacak okullar, laboratuvarlar, sınıflar yaptırarak ya da burslar vererek sizler gibi değerli yurttaşlar yetiştirmeye davet ediyor ve vakfımızın faaliyetlerine destek olmaya çağırıyoruz. İnanıyoruz ki ülkelerin kaderi eğitimle çizilir.
Bir parçası olmakla kıvanç duyduğumuz bu büyük eğitim kurumunun kırkıncı yılı için M E V Koleji Basınköy Okulları müzik öğretmenlerimizin de söyleyecekleri var. M E V kırk yaşında.
Büyüyoruz yurdumuz için, ışığıyız biz bu ülkenin. Kırk yıllık bir meşalenin, Milli Eğitim Vakfı'yız. Kırk yıllık bir meşalenin, Milli Eğitim Vakfı'yız. Türk'ün çalış güven, git atanın izinden. Türk'ün çalış güven, git atanın izinden. Kırk yıldır hep güçlüyüz biz, atamız bizim önderimiz. Kırk yıllık bir meşalenin, Milli Eğitim Vakfıyız, kırk yıllık bir meşalenin. Milli Eğitim Vakfıyız. Türk öğün, çalış güven, git atanın izinden. Türk öğün, çalış güven, git atanın izinden.
Eğitim, yaşam boyu süren bir öğrenme macerasıdır. Ülkemizin her bucağında parlayan bir eğitim yıldızı olarak nice yıllara, nice kırk yıllara MEV. Törenimiz sona ermiştir.